Önce on dokuz Mayıs Gençlik Meydanı'nda ilkini hizmete sunduğumuz Halk Kafe'den sonra ikincisini de Marmaris Sabancı Lisesi'nin karşısındaki eskiden Bir Nolu Büfe olarak adlandırdığımız nokta üzerinden aynı sermaye aktarımı olarak Halk A Ş'ye devrini tamamladıktan sonra bugün itibariyle halkımızın hizmetine sunmuş bulunuyoruz. Halk kafelerdeki temel prensibimiz olabilecek en kaliteli ürünlerle güler yüzlü ve sıcak hizmet anlayışıyla halkımızın kentimizin farklı noktalarında çok daha uygun fiyatlarla hizmet almalarını sağlamak. Bu dediğimiz gibi ikincisi oldu. Bundan sonra farklı alanlarda da içmelerde dahil olmak üzere Halk Kafe'ye hazırlıklarımız söz konusu. Daha önce biliyorsunuz Halk Ekmek Büfemizi de açmıştık. Şu an için iki adet Halk Büfesi üzerinden de talebe baktığımızda oldukça güzel geri dönüşler aldığımızı söyleyebiliriz. Şimdi o büfenin açılışında da söylediğim şekliyle Halk Market çalışmalarımız da hızlanmış durumda. Malum genel ekonomik sorunlardan kaynaklı bu kadar güçlü ekonominin döndüğü yerde de dahi yaşayanlarımızın, emeklilerimizin, emekçilerimizin bu tarz hizmetlere ihtiyacı olmaya başlamıştı. Biz de gücümüzün el verdiği ölçüde bu taleplere, bu beklentilere mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde cevap vermeye, hizmet sunmaya özen gösteriyoruz. Dediğim gibi bu hizmetlerin fazlasıyla daha arkası da gelecek.
Vallahi yoktu, böyle daha iyi oldu. Daha, daha ekonomik, daha güzel.
Burayı güzel buluyoruz. Karşısında, okulun karşısında. Tabii yakın olduğu için güzel yani. Bir de ucuz. Güzel olduğu için burayı tercih ediyoruz. Belediye başkanımızı seviyoruz.
Okulun yanında güzel limonata. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun Oktay'ımıza, belediye başkanımıza. Denizi göre göre yatlar var.
Çok güzel denizin kıyı, kıyısında.
Çok güzel oldu. Sana Allah razı olsun. Denizden çıkınca oturma yerimiz burada.
Güle güle.
Hadi iyi günler, başarılar.